Ya
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sağlam kasa testi yapacağız. Evet arkadaşlar, yanımda Utku Gaming var.
selam.
Aleykümselam. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle TNT'yi yakacağım. Utku Gaming de şu altın bloğu bunun önüne kapatmaya çalışacak arkadaşlar. Ben yakınca sen koy, tamam mı? Yani.
Şimdi bana sırayı söyle, ona göre ayarlayayım.
Altın, ilk önce altın al. Ondan sonra demiri al. Demir bloğu.
Evet.
Sonra zümrüt.
Elmas değil mi?
Sonra elmas.
Evet.
Sonra neterit.
Evet.
Obsidyen.
Obsidiyen.
Obsidyen.
Obsidiyen ve ağlayan obsidiyen.
Obsidyen. Evet. Ondan sonra neterit tuğlası al. Birisi açık olacak, birisi soluk olacak.
Şu ve şu.
Evet.
Başka yok değil mi?
Bir de pürüzsüz taş var. Şu.
Biraz daha deseydin oğlum.
Bu son. Tamam. Evet. Şimdi hemen başladım. Bayağı almışız ha.
Hadi başlat.
Şu köşesine koyacağım bak. Şuraya.
Tamam, biliyor biliyor.
Bakalım altın. Altın yani basbayağı iki blokla kaldı. Sırada demir var. Evet arkadaşlar, altın iki blokla kalıyormuş. Yaktım. Koy. Altın iki blokla. Evet. Demir.
Bekle, sakın yakma.
Evet arkadaşlar, altın iki blokla kalıyormuş. Demir de yani. Bununla altında demir kaldı yani arkadaşlar. Dayanıklı değilmiş. Koy. Tamam. Zümrüt de dayanıklı değil. Sıradaki elmas. Harbi elmas bilmiyorum. Ne? İki blok. Elmas da dayanıksızmış. Neterit. Bakalım. Ne?
Hiç kırılmadı.
%100 geçti. Sırada obsidyen ismini fazla söyleyemiyorum.
Obsidiyen mi? Dur.
Obsidyen.
Obsidiyen.
Sıra ağlayan Evet.
Oha, obsidiyen güçlü mü? Hiç bilmiyordum.
Yaktım. Ama ağlayan obsidyen hem etrafı aydınlatıyor.
Oha. Abi güçlü.
Bence bu da güçlü, eminim. Çünkü bu da neterit türünden. Bence patlayacak. Ne dedim? Hem de 3 blokla patladı. Çok iyi.
Evet.
Evet, koyalım.
Son.
Evet, video kısa oldu ya.
Bir şey olmaz hadi.
Oyun dondu. Hayır. Ba! 4 blok. Bence başka şeyler, başka bloklar da ekleyelim.
Yani şu anda bakılırsak 3 tane kişi hayatta kalabildi. Mesela şu anda Yazayım ben bir tahtaya ya da. Dur.
Aga.
Ben bir kitaba yazayım. Kim kazandı diye.
Az VC yapalım mı? VC şey yapacağız. Ben şimdi anakaya, obsidiyen ve şey aldım. Alan obsidiyen. Bunlar dayanıklı. Katman kayası da size göstereceğim arkadaşlar.
Katman kayasını unuttuk ha. O da güçlü zaten. Kırılmayan bir şeyi nasıl kıralım?
Evet. Yani kırılabilir. Kim bilir.
Yani demir güçsüz çıktı zümrüt. Çünkü bir blok.
Hı hı.
Yani şu anda pürüzsüz taş dördüncü. Sonra üçüncü de ya üçüncü şey bu.
Hı hı.
Sonra elmas mı?
Acaba şey dayanıklı mı ki?
Hayır. Kırıyorum demirleri.
Bir de kırık taş yapacağım ya da şu. Kum olarak.
Kırayım mı?
Kır kır ya. Şeyleri kırma, testi falan filan kırma, zar zor kırılır. Ben burada videoyu duraklatıyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ufak tefek şeyler de ekledik. Hemen başlayalım. TNT yok. TNT alacağım. Ben bundan sonra TNT koyacağım. Yakacağım. Ondan sonradan da sen de bloklarını kapatırsın ya da ben kapatayım.
Sen kapatırsın.
Tamam.
Ben burada tamam.
İlk önce var et bloğundan.
Sen ilk önce bana blokları ver. Hepsinin bloklarını ver ki ben daha hazırlayayım.
Tamam. Ya da ben sana atayım ya, gerek yok.
At at at. At. Oh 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 oh. Şimdi sıralamam lazım.
Tamam.
Böyle. Anakaya sonra.
Anakaya da ümidim var ya. Anakaya alır.
Obsidian sor. Şey, Nether sonda mı?
Evet, net en sonunda.
Tamam. Hazırladım.
Evet, hemen başlıyorum.
Varek'ten ümit bekleme.
Evet.
Yapmaz çünkü bu şey.
Sıfır. Sıfır blok.
Varek.
Sıfır blok bence.
Oo, hasar çok fazla.
Biz bunu düzeltiriz sonra ya. Şu anda.
Anakaya.
Anakaya şey sağlam ya, sağlam sağlam. Dedim sağlam diye. Yaktım. Koy. Pum! Az önce demiştik arkadaşlar, zaten bunlar sağlam. Yani 4 blok arkadaşlar, böyle sağlam bir blokmuş. Sonra senin dediklerini bloklar yapalım ya.
Şimdi yandaki adamlara hasar veriyor mu ona bakalım.
Hı, yanındaki?
Yani ben şimdi hayatta kalmaya geçeceğim. Sen içine bunları dolduracağım. Ben de kenarlarında bekleyeceğim. Bakalım ne kadar hasar veriyor diye.
Tamam.
Anladın?
Anladım, okey.
Tamam, ben bir şeye geçeyim.
Ben de TNT'leri hazırlayayım. Sağlam kasaların içine dolduruyorum. Tabii ki bir kasamız sağ olsun. Masraf açtı. <laughs>
Seninki hayatta kalma değil değil mi?
Tamam.
Ben şu anda hayatta kalmadayım. Şunun içine koy.
Geçiyor. Koyduydum. Anakaya yok. Tüh, anakaya şey.
Tamam, ben koyarım hemen. Koydun değil mi?
Az bekle.
Yak.
Yaktım. Kapat. Bekle yanında. Dibine sıkış.
Buçukluk gitti. Buçuk kalp. Bir tane buçuk kalp.
İyi iyi. Sağlam kasa demek ki. Bekle yanında. Hemen geç duvar dibine.
Bir ya da bu da bir buçukluk. Evet, bu da bu buçukluk. Dur, bu ne renk?
Obsidyen.
Koydum mu?
Yaktım. Oyun dondu. Koy koy koy. Sen koy. Bir yanında. Patlıyor mu bakalım?
Buçukluk.
Uyuyor, sağlam kaslanmış. Yaktım. Bence bunda ümidim var.
Buçukluk. Şöyle bir şey yapacağım. Ben arkaya merdiven yapayım, yukarıya çıkayım.
Bek doğru. Bekliyorum bak doğru. Hemen ananı ya. Yaktık. Ben şeyleri koyacağım. Video kısa olduysa arkadaşlar özür dileyeceğim zaten. İyi iyi. Hadi deneyelim deneyelim. Devam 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 devam.
Tamam.
Bekletme yok. Tamam. Çık. Şey varsana bana ana kayayı. Ana kaya. At at. Ana kayayı at.
Hepsini atıyorum, tut.
Attım tuttum oynuyorsun. Tamam. Uhu! Bum. <laughs>
Bir buçuk abi. Hepsi 1,5 bindiriyor.
Tamam. Sıradaki ağlayan optisini atla.
Geliyorum.
Ya ye o ye. İskeleta Pintoni.
Şöyle oturayım üstüne.
Yanlışlıkla kapattım. Boş ver. İkisi de aynı. Yanlışlıkla kapattım biliyor musun? Gel aşağı in. Yanlışlıkla kapattım.
Bir şey olmaz.
Obsidiyenle. Bu ne? Ha doğru, iyi yerleştirmemişim. Hemen yakarak. Ha! Sonunda kapattım.
Sonra da şunları deneyelim. Dıştan hasar veriyor mu diye.
Tamam.
Son yer.
Yakıyorum.
Yok. Kırmak bile zor bunu.
Boom.
Tamam. Şimdi bunun ortası, tam ortasına eşyaları bırakıyorum. Bir de öyle deneyelim.
Tamam, okey. Ve arkadaşlar bir şey göstereceğim bu kasalardan sonra size.
Yok.
Az önceliklerini açayım ben bunları.
Ben de şurada kendime bir parkur yapayım.
Boom. Pow. Hemen TNT'leri koyalım. O ne? Ne yapıyorsun?
Kendime biraz parkur yapayım diye.
Bitirdim ki ben.
Hayır, yaktın mı hepsini?
Koydum.
Tamam. Geliyorum. Çok uzak mı yaptım?
Bekle.
Dur kardeşim. Çık, çık, çık.
Abi ben atlayamıyorum.
Ben de düştüm. Şuradan devam edeceğim. Bak buradan. Bitti ki parkur. <laughs>
Evet sen yap.
Tamam başlıyorum. Yaktım. Eşyalara hasar verecek mi bilmiyorum. Bum. Patlamadı şey, patlama diyorum. Şey hasar vermedi. Bu arada hasar vermedi. Hasar vermedi. Oyunda arkadaşlar en sağlam, yani en sağlam şey duvarlar bunlar. Ana kaya, alien obsidyen, bir de normal obsidyen. Bunlar güçlü arkadaşlar. Bir de netherite var. Bir de ana kaya. Eyvah geç kapattık hemen.
Video fikri buldum.
Boom. Ne buldun?
Senin videonda ben şey alayım. Sana kaydan bir yer yap.
Hı.
Yorumlara da şöyle bir şeyler yaz. Eline aldığın kılıç ver şunu dövsün bunu dövsün yapabilirsin.
Evet bu kadar da. Şimdi bir şey göstereceğim arkadaşlar. Su lazım bana. O peteği ne yapacağım ben? Su lazım. Su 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 susadım susadım susadım. Arkadaşlar Allah tüm yani Allah ne diyorum ben? Tuttuğunuz oruçların Allah hepsini kabul etsin arkadaşlar. Nerede çimento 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 çimento? Beton tozuymuş la bu. Ben mavi alacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle gel benimle. Utku gel.
Geliyor.
Ben bunları neden yerleştirdim iyi izle. İnşallah oluyordur bak yüz kırıklığına çıkmayacağım. Ne yapıyorsun?
Kendimi dikiyorum. <laughs> Gel.
Terzi misin de kendini dikiyorsun?
Neredesin? Geldim.
Tek dago. Bak oluyor mu bakalım?
Oldu.
Oldu. Evet arkadaşlar bunda beton oluyor. Bak ne güzel arkadaşlar. Şimdi dur kırma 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 kırma.
Kıramıyorum zaten.
Dur. Bak ben bununla ev yaparım ya. Ne güzel işte. Tek dago dago da.
Kırdım.
Niye kırdın? Sen kırdın mı oldu?
Lan boğuyor beni suydu.
Tek dago dago da. Evet bununla güzel bir mimari olur yani mimar. Ananı.
Ha.
Bende mimarlık diye bir şey yok ki.
Ha, çıktım çıktım.
İçinde valla bu. Oyun dondu.
Kapat sesini. Oy.
Hemen suyu alalım, dökelim. <laughs> Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz karasına uğrayamadım. Ha, uğramadım. Evet arkadaşlar böyle bir beton oluyor.
Bunu kim dikti buraya?
Ama evet arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım şimdi. Seninle size bir şey basacağım. F A A Jump Jump Boost Jump Boost 1 2 3 4.
Hazır mısın? Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma hepinize ben ne diyorum ben? Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.